bir şekilde bağlantılı. Afrika kökenli bir bireyin fiziksel olarak daha güçlü olduğuna dair hepimizin bir yargısı var. Bu da bir noktada bir kalıp yargı. Yani her Afrika kökenli fiziksel olarak güçlüdür gibi bir öğrenilmiş yargımız var ve bu yargıda özellikle rekabetin fiziksel olarak devam ettiği spor müsabakalarında senin söylediğin gibi kıskançlık ve bu kıskançlığın dışında bir öfkeyi de ortaya çıkartıyor büyük bir ihtimalle. Şimdi neden yetenekli olup da başka etnik kökenlerden gelenlerde bu bu kadar olmuyor'nun cevaplarından biri bu. Evet, Afrika'dan örnek böyle bir kalıp yargımızın olması. Bir de onun dışında o rekabetin gerçekleşmekte olduğu o bağlam içerisinde birinin ten rengi çok hızlı bir şekilde gözümüze çarpabilecek bir şey. Yani işte mesela bir Hırvat oyuncuya baktığınızda ne bileyim işte Zlatan'a laf etmiyor olmalarının sebebi Zlatan'ı her gördüklerinde onun kökenini hatırlamıyor olmaları. Ama Afrika kökenli birini her gördüklerinde o kökeni hatırlıyorlar. Birazcık da orada bu türde bir etnik kökene ilişkin bilginin görüntünün üzerinden alınması ile ilgili olduğunu da görüyoruz. Çünkü aslında bugün en çok ırkçılık temelinde konuşuyoruz ama sporda yaşanılan en büyük ayrımcılık sadece ırk temelinde değil, cinsiyet temelinde. Yani kadınların sporda yaşadıkları ayrımcılık çok daha ağır bazı noktalarda, çok daha sert. Niye çok daha ağır ve çok daha sert diyorum? Çünkü oradaki mesela kurumsal ayrımcılığa karşı hiçbir zaman dün Başakşehir'in Paris Saint-Germain'in birlikte almış olduğu gibi bir önlem alınmıyor. Yani bu kadınların sanki yaşamakta olduğu ve yaşayacağı, zaten kadınların sporda çok fazla yetenekli olma ihtimalinin olmadığı düşünüldüğü için tırnak içinde bir noktada şımarıklık olarak görünüyor. O yüzden de ben yine aynı şeyin hani Afrika kökenli oyuncularda olduğu gibi kadın oyuncularda da geçerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir bireye ilişkin dışarıdan baktığımızda sosyal olarak ona ilişkin çok hızlı alabileceğimiz bilgiler cinsiyetidir, biyolojik cinsiyetidir bireye baktığımızda, etnik kökenidir, yaşıdır. Şimdi bu bilgilerin hepsini çok hızlı alıyorsun o sahada. Hele hele rekabet var, çok öfkeli olduğun bir durum var. O bilgilerden bir kısmını da çok hızlı aldığın için ona karşı çok hızlı reaksiyon gösteriyorsun. Zaten hani bu türde bir ayrımcı davranış koyan kişinin de bilgilerini çok sakince işlediğini de düşünmüyoruz. Sosyal bilgi işleme sürecinin çok da makul gerçekleşmediği de aşikar. O yüzden orada hangi özellik daha diğerlerinden farklıysa, belirginse o özellik üzerinden bir saldırı gerçekleşiyor. Şöyle bir şey olsaydı bu ırkçı davranışı gerçekleştiren, negro kelimesini söyleyen Roman hakem erkek değil de kadın olsaydı bugün o ırkçılığa karşı bazı tepkileri ortaya koyarken kendileri meta ırkçılık gerçekleştirenler meta ırkçılık gerçekleşmeden önce bence cinsiyetçilik gerçekleştireceklerdi. O yüzden de hani orada hangi bağlamın da kritik olduğunun bir önemi var.
Şey geldi aklıma. Afrika kökenlilerin işte fiziksel olarak daha üstün olduğuna dair bir kanaatimiz var genel olarak. Özellikle işte Avrupalı ya da Avrupa stereotipine yakın olan ırklarda diyeyim. Yani bu aslında kulağa olumlu bir şeymiş, sanki bir olumlamaymış gibi geliyor ama daha çok orada yani böyle bir sınıflandırma yapılırken kastedilen şey Zeka olarak geri, fiziksel olarak üstün. Yani o zeka geriliğini vurgulamak için böyle bir sınıflandırılmaya gidiliyor ve biz aslında bunu kabullenip takdir ettiğimizde aslında bu bakış açısını onaylamış oluyoruz.
Tabii tabii.
Yani fiziksel işlere daha uygun oldukları bakış açısını güçlendirmiş oluyoruz.
Tabii.
Onu da belirtmek istedim.
Tabii. Yani köleliğin tarihçesine bakıldığı zaman köleliği savunan bazı bilim adamları var. Şu an isimlerini hatırlamıyorum. Hatırlasam da zikretmeyi çok <laughs> istemeyebilirdim sanırım. Bazı bilim adamları şunu söylüyorlar. Yani Afrika kökenli olan kişilerin zaten doğuştan tam da senin söylediğin gibi fiziksel olarak daha kuvvetli olmaları ama beyinlerinin çok gelişmemiş olması onların zaten doğuştan köle olduğunu gösterir diyor.
Hı hı.
O yüzden de onların iş gücünü kullanmak aslında onlara da yapılabilecek en büyük iyiliktir diyenler var mesela. Burada bu türde bir imanın altından hala devam ediyor olduğunu görüyoruz. Bu ima herhangi bir şekilde ortadan kalkmıyor. Daha demin söylediğim mesela spordaki yönetim araştırmalarında da aslında bu türde bir ayrımcılığın olduğunu gösteren bulgular var. Mesela takım kaptanı olamıyor Afrika kökenli oyuncular. Takımdaki en yetenekli oyuncu bile olsa. Çünkü liderlik vasfının olmadığı düşünülüyor.
Evet.
Daha böyle kriz anlarında o krizi çözebilecek ikinci adam olmak gibi bir süreçleri olmuyor mesela. İşte yardımcı antrenör olma oranları düşük mesela. Sadece yeteneğiyle belli bir yere gelmiş olabilir. O kadar. Onun dışında sporda kariyerine daha sonra devam edebilmesi birazcık daha zor diğer gruplara göre bu bireylerin.
Evet. Bir de sen konuşurken şeyi fark ettim işte, yani futbolla kolonizasyonun işte sömürgeciliğin ilişkisini anlatırken sen mesela ben işte çok spor takip eden bir insan değilim. İşte önceden şeyi takip ediyordum. Buz patinajları vardı ya, hala devam ediyordur herhalde, TRT'de gösteriliyordu şampiyonaları. Yani artık o sporun doğasından mıdır nedir? Çok naif bir zeminde seyircileri de işte taraftarları da çok naif bir şekilde tezahürat ederek gerçekleşen bir spor olayıydı. Ama şunu fark ettim. Ben takip ettiğim zaman dilimindeki işte son birkaç yılda birkaç tane Afrika kökenli sporcu gördüm. Onun haricinde hiç yoktu. Tabii coğrafyayla da alakalı bir şey herhalde. Yani buz pateni yapabilmek için önce buzlu bir yer <laughs> olması gerekiyor. Belki ondan dolayıdır. Ama futbol tabii daha uluslararası bir spor olduğu için, daha doğrusu her yerde oynanabildiği için herhalde Afrikalılara veya başka ırklara daha kolay ulaşabilen bir spor. Bir de mesela basketbol diye bir şey var. Mesela orada hiç böyle şeyler biz duymadık. Bilmiyorum. Belki bize kadar gelmiyordur ama yani basketbolda ırkçılık en azından Afrika kökenli insanlara pek şey olmuyor. Halbuki o da gayet yani fiziksel olarak bence sert bir spor ve futboldan daha fazla bence şiddet potansiyeli olan bir spor. Sporla ilgilenmeyen bir insanın <laughs> yorumu olarak çok saçma bir şey söylüyorum ama yani bana öyle geliyor ama basketbolla ilgili o kadar ırkçılık skandallarını duymuyoruz. Acaba ben mi duymuyorum ya da?
<laughs> Yani işte hani çünkü Türkiye'de basketbolun hani futbol kadar ciddi bir şeyi yok. Yani psikolojik bir anlamı yok bizim için. Büyük bir ihtimalle o yüzden o kadar duymuyoruz ama mesela NBA'in ilk yıllarında buna ilişkin sorunlar yaşandığını hatırlıyorum ben. Buna ilişkin bir şeyler izlediğimi de hatırlıyorum. Ama basketbol meselesinde aslında ezilmekte olan dış grubun kendisinin oyun alanı. Hani orada birazcık daha özgüvenli olabildikleri bir nokta da oluyor ve karşı tarafın da bunu birazcık kabullendiği ama yine de aralarında böyle bir bölünmenin devam ettiği bir durum oluyor. White Man Can't Jump diye bir film vardı, izlemiş miydin? Orada işte beyaz bir çocuğun basketbol oynama hikayesini anlatıyor. Yani yine aslında orada da var bir ırkçılık ama bazen basketbolda zaman zaman normalde gördüğümüz ırkçılığın tam tersine dönebildiğini görüyoruz. İşte kim orada daha kuvvetliyse, güç gerçekten yozlaştıran bir şey ya. Sosyal güç de öyle yani. Kim o mevzuda daha kuvvetliyse bir zaman sonra diğerinin celladı olabiliyor. Hele hele şunu zaten araştırmalardan biliyoruz. Bir noktada dışlanmış olan ya da ayrımcılığa maruz kalmış olan bireyler kendilerinin eline kuvvet geçtiği zaman çok daha ayrımcı davranabiliyorlar.
Hı hı.
İnsanın beklentisi tam tersi yönünde oluyor. Hani bunu yaşadığı için bu davranışı gerçekleştirmez diye. Aksine daha bir psikolojik kompanse sürecinin de içinde yer almasına bağlı olarak çok daha sert davranabildikleri görülüyor. O yüzden de orada bazen öyle örneklerin olduğunu da ben hatırlıyorum. Bir de işte Amerika'da mesela beyzbol mevzusunda da çok ırkçı müdahalelerin olduğu zamanlar var. İşte orada da inanılmaz ırkçılığın ortaya çıktığı durumlar var. 42 diye bir film var. O da benim çok sevdiğim bir filmdi. İşte Amerika'daki ilk Afrika kökenli beyzbol oyuncusunu anlatıyor. Mesela orada şöyle bir şey var. Hani tehcire göre başka bir soyunma odası mı olacak, ne olacak? Hani yaşanan en büyük gerginliklerden biri bu. Çünkü onun vücut sıvılarıyla bizim vücut sıvılarımız nasıl aynı yerde olacak? Çok temel, çok inanılmaz primitif meselelerde ayrışıyor insanlar. Ve daha hani bırak birlikte çıkıp da sahaya birlikte oynamayı, aynı grupla ilgili gurur duymayı, onun başarısını takdir etmeyi falan geç yani. Hani tuvalete girecek miyiz meselesini tartışıyorlar. Ama hani bu yıllar içerisinde pek çok yerde de görülmüş bir şey. Bir de hani ırkçılık sadece senin de söylediğin gibi mutlaka olumsuz bir noktası olan bir şeydi yani. Biz Türkler güreşte ve halterde çok yetenekli oldukları için pek çok dünya folklorunda tıknaz, ensesi kalın erkek figürleriyle temsil edildi bugüne kadar. Aslında bir ülkenin hangi sporla temsil edildiği de ona ilişkin o kalıp yargıları beslemesi açısından inanılmaz bir süreci ortaya çıkartıyor. Bizde işte geçen hafta ilk defa Türkiye'deki bir jimnastik takımı Avrupa'da ilk defa hayatında ödül aldı da geldi. İşte o karakterize, yani sporun bireyin kendini dışarıya yansıtması sırasında nasıl karakterize ettiği, nasıl gösterdiğinin de bir önemi var. Biz Türkler güçlüyüzdür, sağlamızdır, tuttuğumuzu silkeler, kopartır yukarıya doğru kaldırabiliriz meselesi aslında gerçekten bizim kendimizi tanımlarken söylediğimiz şeyler. O da güreşte haltere tekabül ediyor. Badminton'da etmiyor mesela.
Burada da başka kalıp yargılar da var. Bizim hoşumuza gittiği için ya da başka ülkeler anıldıkları belirli bazı sporlardan dolayı bundan hoşlanıyor olabilirler ama bu yine de hepimizi bir cetvelle hizalamak demek. Çok hoş da olmayabilir.
Benim buz patinajını takip ediyorum <laughs> demiştim ya, yani önceden takip ediyordum. Orada da Ruslar çok başarılıydı. <laughs> Tabii yani bayağı buz olan bir ülke olduğu için olabilir diye düşünüyorum.
Bir de Sovyetlerin ciddi ağır bir spor eğitimi var. Sovyetler gerçekten o konuya inanılmaz eğiliyorlar. İşte Amerika ile Soğuk Savaş'ın devam ettiği alanlardan biri de mesela spor. Hani o yüzden de inanılmaz ağır eğitimleri de var o konuda.
Evet, şimdi gelelim o zaman Türkiye'mize. <laughs> Türkiye'de ırkçılık meselesi, yani artık değinmesek olmaz gerçekten de.
<laughs>
Olay sonrasında yani sen de fark ettin, ben de fark ettim. Herkes ırkçılık karşıtıymış güzel ülkemizde. Şimdi bizim Afrika kökenlere ya da Afrikalıların kendilerine bir sempatimiz var. Bunu yani artık neyle açıklayabiliriz bilmiyorum ama ben bunu gözlemliyorum. Şeyden de olabilir. Yani herhangi bir tarihsel sıkıntımız olmamasından yani çok büyük payı vardır muhtemelen. Şeyden de olabilir. Mesela özellikle Amerika'da, hatta Avrupa'da da işte Müslüman toplulukların önemli bir kısmını Afrika kökenler oluşturuyor. Hatta işte çok şey yani efsanevi boksör Muhammed Ali, insanlar bayağı kendi sporcusunu destekler gibi Muhammed Ali'yi desteklemişler zamanında. Hala daha çok sempati duyulur. Malcolm X'e çok sempati duyulur ülkemizde. Ve yani Afrika kökenlerle burada fazla olmadıkları için <laughs> ülkemizde çok fazla böyle bir artık ne denir diaspora kadar olamadıkları için böyle süregelen bir sempatimiz var. Ama diğer ırklar için bunu ne kadar söyleyebiliriz bilmiyorum gerçekten. Yani Suriyeliler meselesini zaten uzun uzun konuşmuştuk. Onun haricinde işte Türkiye'de artık Kürt sorunu yok diye bir söylem var. Bilmiyorum. Bu pek doğru gelmiyor bana. Ermenilerle ilgili çok hoş olmayan söylemleri sık sık rastlayabiliyoruz. Özellikle şu son Ermenistan'da yaşanılan, Azerbaycan'ın yaşadığı olay sırasında yani herhangi bir devlete tepki göstermek için Türkiye vatandaşlarına yapılan bir takım şeyler oldu.
Hı hı.
Yani hoş olmayan davranışlar oldu. O dönemki söylemler de hoş olmadı bence. Yani Türklük, Ermenilik üzerinden yürümesi meselenin Türk vatandaşı Ermenileri bence rahatsız etmiştir diye düşünüyorum. Bu son örneğe bakarak Türkiye'deki durumla ilgili ne söyleyebiliriz? Özellikle spor alanında. Yani daha önce olaylar da olmuştu. Sen de söylemiştin. Yani bu işte maymun benzetmesi mesela yeni bir şey değil. Sosyal medyada çokça karşımıza çıkıyor ama bu son olayda, Başakşehir spor olayında bayağı herkes tepki gösterdi. Yani İYİ Parti'nin bile ben tweetini gördüm. İşte Suriyelileri kovmak isteyen <laughs> İYİ Parti'nin ırkçılık karşıtı mesajını gördüm. Yani sence ne durumdayız bu konuda?
Ülkede en az olan, yapılan araştırmalarda hemen hemen hiç kendilerine yönelik önyargımız olmayan bir gruba yönelik ortaya çıkan ırkçılığa hayır demek çok kolay bir şey. <laughs> Yani öyle olabilecek yani herhalde en konforlu hümanist tepki bu olabilir yani. Ben bundan daha konforlu bir hümanist tepki görmedim. Ben hani akşam şeyi gördüğümde No to Racism tagine İYİ Parti'nin de tweet attığını gördüğümde Twitter'ı kapattım. Hani bu akşam buna bakmanın artık bir anlamı yok diye. Çünkü bu şey demekti. Şeyden hiçbir farkı yok bu. <laughs> Hani evde ekmek yapalım challenge gibi bir şey bu. Hani bu tweet'i bu gece hepimiz atacağız. Vicdanlarımız hepimizin çok rahat olacak ve biz bu ülkede hiç böyle bir şey yaşamadık diyeceğiz. Benim hatırladığım çok hani futbolla ciddi aram yok ama çok değil. Geçen sezon ya da ondan önceki sezon Diyarbakırspor oyuncularını dövmüşlerdi farklı şehirlerde deplasmana gidildiğinde. Demek ki hani aslında her ülkenin kendi içerisinde, ben öteki kelimesini çok sevmiyorum. Öncesinde de konuşmuştuk ama her ülkenin kendi içerisindeki kritik olan dış grup, iç grup ayrımlarına ne cevap verdiğine bakmanın daha önemli olduğunu düşünüyorum.
Amed Spor da tweet atmış. Bizi Sivas'tı galiba. Sivas'ta otelde şey yapmadılar, yer vermediler bize falan diye.
Evet. Gibi. Yani dolayısıyla hani bu Türkiye'de de hani Türkiye'de hiç ırkçılık gibi bir şey yaşamıyoruz deme ihtimalimiz yok. Ama bu şu demek de değil. Yani dünyanın en ırkçı ülkelerinden biri Türkiye'dir. Bak bu meselede her ülke kadar ırkçı Türkiye'de açıkçası. Bu ülkede de inanılmaz ırkçı olanlar, acayip kafatasçı olan insanlar var. Yaşadıkları şehirlerin girişlerine gelip de buraya Kürtler, Ermeniler giremez diye fotoğraf çektiren insanlar var. Var. Hani ben bunu ayrımcılık dersinde göstermişliğim vardır öğrencilerim. Ama bu ülkede aynı zamanda her farklı etnik kökenin, farklı ırkın bu ülkenin en büyük gücü olduğunu düşünen insanlar da var. Ben o senin söylediğine bağlı olarak işte sabahleyin işlerimin arasında biraz sinirlenip hatta <laughs> Twitter'da öyle bir flood hazırladım. Yani Türkiye'nin kendi içerisinde de hesaplaşması gereken meseleleri yok mu diye. Bir sürü örneği var bunun devam eden. Çok değil yani gerçekten onu hazırlarken de çok canım acıdı. Eylül'de Samsun'da 16 yaşında olan Suriyeli ve fırında çalışmakta olan bir çocuğu öldürdüler. Ve abisinin gözü önünde. Ve hiçbir tartışma yokken ortada. Arabalarını durdurup neden bu ülkedesiniz diyerek. Ya da 2017'de Emaniye hem tecavüz edip hem öldürüldü. Ve bebeği vardı karnında. Hani Suriyeliler, Kürtler, Ermeniler, bugün hiç hatırlamadığımız ve bu ülkede yaşamış olan pek çok farklı etnik kökenler. Müslüman Ermeniler, Malakanlar, Çerkezler, Zazalar, hani her bir grubun kendi içerisinde